Sizlerle paylaşırım. Aa, kapı çaldı ya. Nasıl yani? Hayır, evde de tekim yani. Korktum şu anda. Neyse arkadaşlar, ben bir kapıya bakıp geleceğim. Hatta sizi de götüreyim. Bakalım kim gelmiş yani, bu saatte kim gelebilir anlamadım. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bir video incelemesi yapacağız. Gerçekten de muhteşem bir video. Birazcık korkunç ama ismi nedir biliyor musunuz? The Backrooms. Yani arka odalar diye geçiyor. Arka odalarda çıkan görüntüler diye biri yayınlamış arkadaşlar. Ve gerçekten de çok fazla izlenmiş. Şimdi sizinle beraber buna bakacağız. Gerçek mi bu görüntüler yoksa sahte mi? Arkadaşlar umarım bu video gerçek değildir. Çünkü eğer gerçekse ben aşırı derecede korkarım. Yani eminim siz de korkarsınız. Çünkü şu anda videoyu çektiğim saat görüyorsunuz. Saat 5 ya, 5. Sabah 5'inde video çekiyorum şu anda. Yani korkuyorum, anlıyor musunuz? Neyse. Şimdi arkadaşlar bomba gibi bir videomuza başlayalım. Bakalım ne yapıyorlarmış. Birazcık buradaki görüntüler arkadaşlar SCP'deki bu SCP karakterleri var ya, korkunç. İşte onlara benziyor. Ama sanırım onlar değil. Yani o değil. Ama ona benzeyen bir karakterimiz var. Şimdi önce bakalım bu abilerimiz ne yapıyormuş. Bu arada arkadaşlar bu video yeni çıktı. Yani daha yeni yayınlandı. O yüzden de merak ediyorum. Yani bu gerçek mi bu görüntüler yoksa değil mi? O zaman arkadaşlar videomuza başlıyoruz hazırsanız. Evet.
Sound. Camera.
Rolling.
All right, and action. All right, cut. Cut. That was good. That was good, guys.
Evet arkadaşlar, burada anladığım kadarıyla yani şunu yapmaya çalışıyorlar. Bir video çekiyorlar. Yani bir film gibi bir şey çekmeye çalışıyorlar anladığım kadarıyla. Daha yeni yayınlanmış olsa bile video görüntü eski gibi. Yani bunu eskileştirmişler biraz anladığım kadarıyla. Neden böyle yaptılar bilmiyorum. Belki korkunç olsun diye yapmışlardır. Bakalım devamında ne olacak arkadaşlar.
All right, that was good. I'm thinking we get a wide angle, and then we're done. Okay?
All right. Yeah, cool.
Cool.
Like how much further? Like
A little more. A little more.
that?
Yeah.
Whoa!
Aa, şu anda kameramız düştü. Yalnız arkadaşlar kameramız düştü. Yani şu anda dışarıdalardı ama kamera içeride bir yere düştü farkındaysanız. Devam edelim.
Evet.
Hello?
Şu anda biri var mı diye kontrol etmeye çalışıyor sanırım karakterimiz arkadaşlar. Bu insan da galiba bu odanın içerisine düşmüş kamerayla beraber.
Hello? Hey guys. What is this?
Görüntü gerçekten de kötü yani. Yeni çekilmesine rağmen görüntü kötü, onu fark ettim.
Hello?
Ah, arkadaşlar gördünüz mü? Şu anda şurada bir karakter çıktı. Tekrar alıyorum orayı.
Hello?
Bakın tam olarak şurada bir karakter gözüküyor.
Hello?
Onu anladığı anda geri kaçıyor.
Is someone there?
Ay bir anda çıkmasın şimdi, çok korkarım. Nereye gidiyor? Bu ne ya? Yani bir sürü kolon var anladığım kadarıyla ve bayağı uzun bir koridor gibi. Yani böyle oda oda içerisinde gibi bir şey burada. Şu anda yalnız yani şöyle bir şey fark ettim. Merdiven sanki çok da gerçekçi değil gibi arkadaşlar. Yani sanki bir bilgisayarda mı yapılmış acaba diye bir içimden geçirmiyor değilim. Devam edelim. Nereye çıktın abicim ya? Bir de ışıkların hepsi açık. Elektrik faturası az geliyor galiba. <laughs> Korkuyor. Ben de korkuyorum.
Can anybody hear me?
Birinin olup olmadığını öğrenmeye çalışıyor sürekli.
Hello?
Yani bu kadar büyük bir yerde biri olmuş olması lazım. Ve nereye düştüğünü anlamaya çalışıyor. Çünkü kamerayla yani bir anda düşünce farklı bir yere geldi. Sanki bir boyut açılmış gibi bir şey oldu. Ya korkutuyorsunuz ama ya. Bir şey çıkmayacak değil mi? O ne ya? İleride bir ok var. Oklar bir yeri gösteriyor şu anda.
Okay.
Nereyi gösteriyor? Bu ne ya?
What the hell?
Bu ne arkadaşlar? Bu ne? Göz var, burun var. Bir de yazılar var ama tam olarak yazıları anlayamıyorum. Ah, bir dakika, ne oluyor? Oha! Bir şey geliyor. Arkadaşlar şu anda bir şey geliyor karaktere. Bu nasıl bir ses? Ya SCP karakterlerine çok benzeyen biri şu anda kovalıyor. Abi bu ne? Kaç kaç. Yemin ederim öldürür bu. Görüntü gerçekten de çok kötü. Yani çok fazla eskitme yapılmış sanki. Böyle bozuk bir görüntü yayınlanmış. Acaba şey düşünüyorum. Karakterler yüzünden mi görüntü bozuluyor? Bu ne? Oda oda içinde. Oha, oradaydı. Karakter oradaydı. Her yerde oda var arkadaşlar. Bir sürü oda var şu anda. Bu ne? Aa, bir delik. Aa, geliyor. Atladı. Vallahi atladı kurtulmak için. Ölmedi ama. Şu anda korkudan sesi bile titriyor, duyuyorsunuz. Bu ne? Merdiven var. Gene bomboş bir odaya düştü ya. Allah Allah. Abi bir anda çıkmasın lütfen ya. Yukarıya çıktı. Heh, ışığı da kapat. Ne yapıyorsun? Ya açıp açıp kapatıyor resmen, çağırıyorsun. Salak mısın? Gitsene. Arkadaşlar bir de burada şöyle bir şey var. Durdurayım bir. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu düştüğü yerden çıkış yokmuş. Çünkü buraya bir portal sayesinde geliyor arkadaşlar. Yani bir portal bozuluyor ve onun sayesinde böyle bir odaya düşüyor. Yani bir sürü oda oda içinde buraya düşüyor. Fakat buradan bir çıkış yolu yok. Bakalım ne yapacak karakterimiz? Yani dışarısı mı o ya? Dışarısı yok arkadaşlar. Yani burası da bir oda ayrıca. Her yer bir oda içerisinde. Yalnız fark ettim birazcık sanki ya oyun gibi bir şey ya bu. Sanki oyunda mı acaba? Çünkü adamın elini falan da görmüyorum yani. Kendisini çekmemiş hiç. Orası ne öyle ya?
Görüntü felaket bozuk. Aa, bir boşluk var. Aşırı derecede yukarıda şu anda.
This isn't real. This isn't real. This isn't real.
Aa, çıkış diye orayı göstermiş ama çıkışı yok yani. Nasıl atlayacak oraya? Görüntü çok kötü ya. Evet, çıkıştan çıkmaya çalışıyor. Bir kapı daha çıktı bakalım. Çıkabilecek mi buradan? Hadi bakalım, başarabilirsin. Ya bir portal daha açılsa bence çıkacak ama o portal açılmadığı sürece bir şansı yok diye düşünüyorum. Şu an yani exit falan diye bunu yiyorlar. Canavara çıkacağız. Kesin canavara çıkacağız ya. Vallahi oturur ağlarım, bir anda çıkmasın. Bir anda çıkmasın. Ne var orada? Ay, biraz daha yavaş dön. Kalbim şu anda küt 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 yani. Ay, Allah cezanı vermesin senin. Senin Allah cezanı vermesin. O neydi lan? Aslan gibi bir şey fırladı resmen oradan. Arkadaşlar kurt sesi gibi bir şey geliyor yalnız. O neydi? Oha. Oha, bu ne? Ay. Ya böyle bir şey görsem zaten kalbim durur o anda. Ne var orada? Geliyor mu? Aşağısı aşağı mı atlayacak? Abi aşağı atla da kurtul yani. Ay Allah cezanı. Allah cezanı vermesin. Şu anda ne oldu arkadaşlar? Gördünüz mü? Adamı yedi ve kamera düştü bakın. Bak. Bak adamı aldı. Kamera kendi kendine düşüyor şu anda. Kamera düşünce abi oradan atlasaydın kurtuluyormuşsun ya. Gerçi bu kadar yükseklikten düşerse ölür ama. Kamera tekrardan bir portala girdi ve dünyaya geri döndü. Evet, düştü bir yere.
Evet arkadaşlar, izledik. Yani benim yorumum şu anda bence bu görüntüler gerçek değil arkadaşlar. Çünkü neden? Birazcık bilgisayar yani oyun oynuyormuş gibiydi. Yani eli kolu hiçbir yeri gözükmüyor adamın. Ne bileyim işte kapıyı açarken falan eli de gözükmüyor. Sanki böyle bir oyunun içerisinde oynamış. Bunu da gerçek gibi yayınlamış. Biraz da böyle görüntüyü falan bozunca gerçek gibi görüyoruz. Ama bence gerçek değiller. Umarım gerçek değillerdir çünkü bu videoyu gerçekten çok geç bir saatte çekiyorum. Rüyalarıma girsin istemiyorum. Bu videonun amacını anlatan bir video daha var arkadaşlar. Orada da diyor ki bir elektrik kaçağı gibi bir manyetik alan sonucunda bir portalın açılmasından bahsediyor. Portal açılınca da yani bu canavarların içinde bulunduğu dünyanın açıldığını söylüyor. Yani ne kadar gerçek ne kadar değil bilemem ama güzel bir film çıkarmaya çalışmışlar arkadaşlar. Siz de arkadaşlar yorumlarınızı lütfen aşağıya bırakın. Gerçek mi değil mi? Sizin yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Bu video gerçekten dediğim gibi çok fazla izlenmiş. Ben de o yüzden arkadaşlar size çekmek istedim. Yani buna bir açıklık getirelim istedim. Bana göre gerçek değil. Ama size göre nasıl? Yani benim yorumlarıma göre de hani bir daha izleyin. Mesela işte oyun olabileceğini falan düşünün. Bir daha izleyin. O yüzden tekrar yorumlayın eğer izlediyseniz. Gerçek olduğunu da düşündüyseniz tekrar izleyin, tekrar yorumlayın. Ve videonun altına yorumlarınızı bırakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz videolardan daha çok gelsin istiyorsanız da arkadaşlar yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben gene bu tarz çok izlenen videolardan çekip sizlere doğru mu yoksa işte yalan mı, sahte şeyler hazırlayıp insanları kandırıyorlar mı yoksa gerçekten böyle bir şey var mı diye yorumlayıp sizlerle paylaşırım. Aa, kapı çaldı ya. Nasıl yani? Bu saatte kapı çalar mı arkadaşlar? Saate bakar mısınız? Bu saatte kapı çaldı. Kim gelmiş olabilir ki? Allah Allah. Hayır, evde de tekim yani. Korktum şu anda. Neyse arkadaşlar, ben bir kapıya bakıp geleceğim. Hatta sizi de götüreyim. Bakalım kim gelmiş yani bu saatte kim gelebilir anlamadım.